Rusya savaş yolunu bizzat seçti. Savaşı hiçbir şey haklı çıkarmıyordu. Gerçekte hiçbir tehdit yoktu. Sadece yalanlar vardı. Bu, gerçeği tamamen yok sayan, tarihiyle barışamayan bir devlete özgü refleksler, emperyalist ve neokolonyal içgüdülerle yapılan bir eylemdir. Bugün yalnızca Rusya bu savaşı sürdürmeye, hatta Mayıs ayından beri yoğunlaştırmaya karar verdi. Ateşkes için gerçek hazır olduğunu ise sürekli olarak göstermiyor söylenebilecek her şey, son aylardaki tüm çabalar. Bu ateşkese geçmek için her şey hazır. Ancak yalnızca Rusya savaşı sürdürüyor. Ukrayna'nın kritik altyapısına yönelik saldırıların yoğunlaşması, bu sinizmin ve bu saldırganlığın ek bir kanıtıdır. Zira sivil halka yönelik her saldırı Rusya'nın sizin topraklarınızın kontrolünü ele geçirme hedefini izlediğini ve üstlendiği taahhütlere göre hareket etmediğini kanıtlamaktadır ve Rusya barış istediğini söyleyip başkalarını kendisini engellemekle suçladığında buna artık kimse inanmıyor. Rusya, savaşın başlatıcısı konumundadır ve bugün Rusya'nın savaşa olan bu bağımlılığı, barışa yönelik daha kararlı ve niyetli olanların daha güçlü duruşunu gerektirmektedir. Bu barışı hepimiz Avrupalılar olarak inşa etmeliyiz. Şubat ayında Paris'te başlattığımız İstekliler Koalisyonu'nun tüm Avrupa ortaklarımızla, tüm üye ülkeleriyle, Amerika Birleşik Devletleri ile BM şartının değerlerine inanan ve barışın sürdürülmesine yönelik sorumluluklarına karşı sorumlu davranan tüm iyi niyetli ülkelerle hiçbir fırsatı, hiçbir çabayı es geçmemeliyiz.